İşimi büyütüyorum bölüm bir. Merhaba, benim adım Kaan. Var olan firmamızı büyütmek için attığım adımları anlattığım bir seri yapmaya karar verdim. İlk olarak yaptığımız işten bahsedeyim. Hidrolik sistem tasarımı ve imalatı yapıyoruz. Ayrıca bakım da yapıyoruz. Tekne hidroliğiyle de ilgileniyoruz. Yatlar ve iş tekneleri bizim uzmanlık alanlarımızdan. Ben bundan biraz daha fazlasını yapmaya karar verdim. İlk olarak ne yapabileceğimi düşündüm. Hızlı aksiyon alabileceğim bir yol baktım. Tüm dünyada neler yapıyorlar inceledim. Bunun için bulduğum ilk yol honlama makinemi kendim yapmak oldu. İşlemin yapılış şekline göre makineyi kendimiz üretebileceğimiz şekilde tasarımı yaptım. Makinemizi imal ettik. Honlama işlemi kabaca hidrolik pistonlarda kullanılan boruların içinin temizlenmesine ve parlatılmasına verilen isim. Artık boru için dışarıya bağımlı değiliz. Piston imal ederken kullandığımız boruları kendimiz üretebiliyoruz. Yeni gelişmelerle ilgili seriye devam edeceğim.